Merhabalar. Şimdi ise sizlerle birlikte bir köklü sayı sorusu çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Şekildeki yedi santimlik vida aşağıdaki dikey uzunlukları gösterilmiş her bir dikdörtgen prizma şeklindeki üst üste koyulmuş tahta parçalarına yukarıdan aşağıya dikey biçimde vidanın en tepesi A prizmasının üst yüzeyine gelene kadar monte ediliyor. Buna göre vidanın K ucu hangi tahta parçasına gelir demiş bize. Şimdi sorumuza bakalım. Vida yedi santimlik. Bunu aşağı doğru monte ettiğimizde bu tamamı en tepesi tam bu noktaya kadar inmiş olacak. Peki bu vidanın tamamı yani bütün ucu hangi noktada duracak? Bakalım. Şimdi kök on bir santim demiş şu A prizmasına. Bir burada kök on bir santim dediğimiz şey kök dokuz ile kök on altı arasında olmaz mı? Peki kök dokuz nedir? üçtür. Kök on altı nedir? dörttür. E, kök on bir de üç ile dört arasında bir rakam olduğu için yaklaşık olarak üç virgüllü bir ifade demez miyiz? Peki geldim şuraya kök yedi santim demiş. Kök yedi santim dediğimiz şey de nedir? Kök dört ile kök, kök, kök dokuz. <laughs> Kök dokuz olabilir. Güzel, evet. Kök dokuz diyelim. Kök değil artık. Bunun adı kök dokuz. Kök dokuz nedir? üçtür. E, geldim üç ile iki ile üç arasında olacaktır. Kök yedi de ne olacaktır? iki virgüllü bir ifade olacaktır. Kök beş dediğimiz şey de kök dört ile kök dokuz arasında olacaktır. Bu da aynı zamanda yine iki virgüllü bir ifade olacaktır yaklaşık olarak. E, aşağıya geldim. Kök üç dediğimiz şey zaten ikiden biraz ufak bir virgül bir ifade. Kök iki de zaten aynı şekilde yine bir virgüllü bir ifade olacaktır. Şimdi geldim yukarıdan aşağı doğru gönderiyorum vidayı. Monte edeceğim. üç tam kısmında üç. Burada ne var? iki. Burada ne var? dört, iki. Toplamda yedi virgüllük bir ifade olacak. E zaten vidamız ne kadar? yedi santim. Aşağı yukarı nereye gelecektir? Tamamını girmese de yani D'ye yetişmese de bile kesinlikle C noktasında olacağını biliyoruz. Yani bu K ucu en dibe inene kadar C noktasına kadar gelebilir diyebiliriz.